İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugün sizlerle inceleyeceğimiz tabanca Smith Wesson 5906 modeli. Şarjörü 15 adet mermi alır, 9x19 mm mühimmatla çalışır. Novax marka gez arpacık kullanılmıştır. Tabanca komple paslanmaz çelikte üretilmiştir. Şarjör takılı değilken tetik basmıyor, o yüzden şarjörü takıyorum. Tabancayı sökelim. Üst kapağı 2 santim kadar geriye çekip sürgü malabalasını sağ taraftan bastırıp çıkarıyoruz ve silah sökülmüştür. İç kısımlardaki işçilik de çok iyi. Hiç CNC hatası yok. Hareketli bir boş kovan atacağı vardır. Tek kitlekli bir namlu kullanılmış. Demek ki kalitesine güveniyorlar. Yivsetler ilk günkü gibi, ayna gibi. Tabancamızı toplayalım. Üst kapağı oturturken bu arkadaki şeyleri aşağı bastırmayı unutmayın. Bu çok önemli. Benim de en çok beğendiğim tabancalardan bir tanesi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Silahınız ne olursa olsun ruhsatınız taşıma olması dileğiyle. Hoşça kalın.